Şş, bana bak. Ayşegül ablan geldi. Ben çok kötüyüm, tamam mı? Aç kapıyı bana.
Sinan, canım. Babam burada mı?
Babam çok kötü Ayşegül abla. Hasta galiba.
Eyvah eyvah. Ne oldu?
Ayşegül. Ayşegül.
Evet canım benim.
Sen misin tam seçemiyorum.
Benim benim. Ne oldu sana?
İyiyim, bir şeyim yok. Üşütmüşüm herhalde.
Ah ya ben biliyorum her şeyi, saklama. Çok mu hırpaladı seni o?
Gözüme gözüme vurdu Ayşegül. İki kaburgam kırık ya.
Ben onun da gırtlağını sıkacağım.
Ayşegül ne olur gitme gitme. Oh. Yanağımdan öpsene bir.
Öpeyim canım, öpeyim.
Ah. Bir de bu yanağımdan. Gıdıdan da öp. Bir de burnumdan öp.
Ee yeter ama.
Ah!
Çok mu kötü?
Ah! Ah! Gençliğimi çaldılar albayım. Gençliğimi çaldılar.
Sema Hanım, söylediğiniz işi hallettik.
Öyle mi?
Evet.
Neredeler?
Müştemilatta.
Oo, beyler. Hoş geldiniz. Meyve sevdiğinizi duydum. Hı? Aç bakayım ağzını. Açsana ağzını. Aferin. Afiyet olsun. Soyun bunları.
Ya duydunuz mu? Dün gece delinin biri mahalleye ateşe vermiş. İtfaiyeciler falan gelmiş. Yani ortalık bayağı karışmış. Öyle diyorlar.
Nasıl ya?
Şey o bendim. Akşam biraz kafam güzel oldu. Sokakları karıştırdım.
Ne?
Ben şimdi senin kalbini kırdım ya. İşte öyle bir özür dileyeyim dedim. Sana bir sürpriz yapayım dedim. Böyle Neron gibi Roma'yı yakalım dedik. Çılgın gecenin sonu karakolda bitti.
Tutuklandın mı sen?
Hmm, sabah babam geldi çıkardı.
Sen ciddi misin ya?
Ay ne var canım tamam. Bizden çılgına aşık olmuyormuş onu öğrenmiş olduk.
Çok çalışman lazım. Çok, çok.
Ama ben böyle sarılan insan görünce dayanamıyorum ki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Senin kaburgaların kırık değil miydi? Bu ne rahatlık? Yalan söylüyor değil mi?
Tabii ki. Sen gelmeden önce evde top oynuyorduk.
Sen ne yalancı, ne sahtekar biri çıktın. Ha? Pis yalancı.
Vur Ayşegül abla vur, vur. Daha hızlı vur. Elini korkak alıştırma.
Pislik.
Bana bak. Bir kere de satma beni be. Bir kere de beni satma be. Çocuk değil dış mihrak yemin ediyorum. Tamam.
Sahtekar, yalancı. Hı?
Aa!
Sizin karınız kızınız var mı? Evladım bir soru sordum, cevap versenize. Var mı? Var. Güzel. Şimdi biri çıksa, sizin karınıza kızınıza sarksa, asılsa, yan masadan böyle kaş göz yapsa, meyve tabağı yollasa, bu hoşunuza gider mi? Gitmez. Güzel. Şimdi bu aşağılık davranışı bir daha yapmayın diye size küçücük bir ders vereceğiz. Alın bunları. Bu halde İstiklal Caddesi'nin ortasına bırakın.
Abla, abla gözünü seveyim abla. Hepimizin yuvası var, çoluğu çocuğu var. Yakma bizi, biteriz. Rezil oluruz.
Ama siz anca akıllanırsınız.
Abla yapma ne olursun. Yemin ederim bir daha olmaz. Yakma bizi. Öldür daha iyi.
Ben daha iyisini istemiyorum. Yoksa öldürmeyi biz de biliriz.
Abla yalvarıyorum bak.
Tamam, tamam. Size bu kadar korku yeter. Şimdi giyinin üstünüzü başınızı, sonra da gidin.
Kalk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.